Şarkıcı Hadise'ye Yargıtay'dan güzel haber. Mehmet Dinçerler düğün takılarını geri istemişti ama 4 ay önce hayatını birleştiren çift evliliklerine son vermek için mahkemenin yolunu tuttu. Ünlü şarkıcı Hadise'nin Mehmet Dinçerler'le açtığı boşanma davası sonra çok konuşulanlardan biri Mehmet Dinçerler'in evlilik teklifi için verdiği 3 milyon TL'lik yüzüğü ve düğün takılarını geri istemesiydi. Takıların kimde kalacağı merak konusu olurken sosyal medyayı da ikiye bölen tartışmada Yargıtay'ın emsal kararı Hadise'den yana oldu. İşte haberin ayrıntılarını sizlerle paylaşıyorum. Şarkıcı Hadise ve Mehmet Dinçerler çiftinin boşanma kararı alması sonrasında düğünde takılan takı kime kalacağı tartışma konusu oldu. Takıların kime kalacağını merak konusu iken Yargıtay'ın yakın zamanda verdiği emsal niteliğindeki karar yeniden gündeme geldi. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan, haberlerden anında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.